Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İsrail basınından Ukrayna analizi. Şimdiye kadarki en büyük kazanan Erdoğan. Değerli izleyenler, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta Türkiye'nin duruşuyla ilgili olarak İsrail basınından Haaretz gazetesi, şimdiye kadarki en büyük kazananın Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu yazdı. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş devam ediyor. Bir yandan çatışmalarda ve bombardımanlarda sivil kayıplar da yaşanırken, bir yandan da başta Batı ülkelerinden olmak üzere arka arkaya yaptırımlar geliyor. Türkiye ise Rusya'yı kınamakla birlikte tarafsızlığını sürdürerek diyalog çağrısında bulunuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamasında, Ukrayna'dan vazgeç deseniz vazgeçemeyiz. Çünkü ülkemizin buradaki çıkarları çok ileri derecede. Rusya'dan vazgeç deseniz ondan da vazgeçemeyiz. Çünkü onunla da şu anda gerçekten ileri derecede birlikteliklerimiz var ifadelerini kullanmıştı. İsrail basınından Haaretz gazetesi, Ukrayna'da şimdiye kadarki en büyük kazananın Erdoğan olduğunu yazdı. Yazıda Erdoğan'ın uyguladığı denge stratejisinin hem Batı ülkelerinden hem de Rusya'da takdir gördüğünü belirtildi. Yazıda Erdoğan'ın Kiev'e ziyareti bir dayanışma göstergesiydi. Rusya ile çalışma ilişkisini sürdürürken Ukrayna halkının yanında kararlı duruşu stratejik olarak dengeledi. Türkiye Rusya ile muhatap olarak koalisyon için önemli denildi.